Merhaba, bugün sizlere kullanıcı hesabı denetimi üzerinden almış olduğum hatayı açıklayacağım. Bu kullanıcı denetimi hesabı üzerinden almış olduğum hesap bir driver yüklemesi esnasında karşıma çıktı. Yönetici programı engellendi. Bu daha fazla yöneticiye başvurun, daha fazla bilgi için yöneticiye başvurun gibi bir hata mesajı aldık ve driver'ımızı yükleyemedik. Olayın başından anlatayım. Windows 7 üzerinden Windows 10 güncellemesi yaptığımızda ses problemiyle karşılaştık. Ses hoparlör üzerinden ses çok düşük ve sıkıntı haline gelmişti. Öncelikle bilgisayar üzerinden aygıt yöneticisinden driverları güncelledim, pasif hale getirdim. Daha sonradan ses sorunlarını güncelledim. İnternette bayağı bir araştırma yaptım. En sonunda HP kullanmış olduğum Pavilion marka dizüstü bilgisayarımın ses driverlarını indirdim masa üstüne. Şurada gördüğünüz gibi hemen gösteriyorum. SP55094. Bu uygulamayı şu şekilde hemen örnek bir driver'da güncellemek istediğimde karşıma görmüş olduğunuz hata mesajı geldi. Kullanıcı denetim hesabı bu uygulama güvenliği için engellendi. Bir yönetici programı çalıştırmanızı engelledi. Daha fazla bilgi için yöneticiye başvurun. Yayıncı bilinmiyor gibi bir ibare var. Bunu araştırdığımda çözümünü de tabii kaynak olarak araştırdığımda File Unsigner adında bir uygulama buldum. Kilobyte olarak 52 kilobyte yerde kaplamıyor açıkçası. Hemen bu ses sürücülerini de göstereyim size. Ben bu uygulamayı hemen arama motoru üzerinden File Unsigner diyoruz. Sitesinde hemen download kısmı mevcut. Buradan indiriyoruz. Gördüğünüz gibi 52 kilobaytlık bir arşiv. Şu dosyayı alıp hemen masa üstümüze attık. Gördüğünüz gibi aynı dosyayı tekrardan oluşturmuş olduk. Şimdi bu hata veren driver'ı veya siz farklı bir uygulamada karşılaşabilirsiniz. Bu hata veren uygulama için bu programı kullanacağız. Yeni bir klasör açıyorum. Baştan gösterelim. Bunun içine hata aldığım driver atıyorum.
Ve arşiv üzerinden sıkıştırılmış eke uzantısında uygulamanın hemen aynı klasör içine attık. Ve daha sonradan aynı klasör üzerinde toparlamış olduğum uygulamaları hemen aynı şekilde driver'ı alıp File Unsigler uzantısı üzerine taşıdığımda hemen bir komut penceresi açıyor ve burada sana yetki veriyor. Ve Enter veya farklı bir tuşa bastık. Bu yetkiden sonra aynı hatayı alacak mıyız? Hemen programımızı çalıştırıyoruz ve driver'ımız üzerinden gördüğünüz gibi güncelleme işlemini buradan yapmış oluyorum. Ve hiçbir şekilde aynı hata mesajı ile karşılaşmamaktayım. Bu sayede driverların güncel hale getirip ve yükleme işlemlerini, programları gerçekleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah yardımcı olmuşuzdur bir nebze. Sayfamıza da abone olmayı unutmayalım. Takipte kalmanızı rica ederiz.